Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim İsmail. Bugün sizlerle birlikte hayatımda ilk defa Roblox'ta e, BLOX FRUİT oynayacağım. Roblox ve Minecraft gibi oyunları genel olarak oynuyorum ve tüketiyorum. Fakat asla ben BLOX FRUİT ya da diğer ünlü oyunları oynamadım. Bir gün hayalim olur. Belki bir YouTube kanalı açarım diye. Bugün sizlerle birlikte BLOX FRUİT oynayacağız. Ha, bu arada ekran birazcık kötü olabilir. Onun için özür dilerim. Ee, sadece şu anda webcam sıkıntısı ve ekran birazcık bu ayarları bilmiyorum, ondan dolayı özür dilerim. Belki sesim bile benim kötü gelebilir. Ondan dolayı bugün birazcık Spice tarzı herhalde arkadaşlar. Ben korsan olayım. Her zaman severiz korsanı. Hmm, alan güzel he. Mekan güzelmiş arkadaşlar.
Ateş ateş var.
Ateş var. Onu birazcık videolarını izlemiştim var arkadaşlar. Zaten videosunu izlemeseydim asla bu oyunu oynamazdım. Sandıklardan falan toplayacağız. Bu arada şunun sesini kıs.
Sadece ismini duydum.
Mehmet, şunun sesini kıs.
Sadece ismini duydum ben.
Bu hiçbir şey bilmiyor. Ben azıcık bir şeyler biliyorum. Level falan kasıyoruz. Ben o zaman hemen menüye bakalım.
Nasıl bir oyun kardeşim?
İstatistikler. Bu ne?
Nasıl bir oyun kardeşim bu? Bir hemen görev aldım.
Aa. He, burada bunlar ne? Meyveler var. Ha. Ne yarıyor bunlar? Bunlar bize özellik veriyor ama meyvem yok. Şu iki elemanla konuşacağım. Merhabalar aslanım.
Ne bu? Smoke bilmem ne yazıyor. Bu ne?
Bize bu meyve veriyor. Ha, bu arada benim oyunum niye Türkçe lan? Ben bir dakika bir İngilizce yapalım şu oyunu çünkü oyun İngilizce'de daha iyi oluyor bazen. Her oyun oluyor böyle.
Ben bir tane görev aldım.
Bakalım bu eleman ne diyor. Bandit.
Bir tane bana
beş tane banditi döveceğiz, tamam. Ha, anladım, böyle level falan kasacağız ha, basit. Bunlar da böyle kod falan var herhalde. Ha, kod var mı lan oyunda? Kod. Bakalım biz bir koda hemen.
Sallıyoruz ya, salla salla kanka.
Onun ismi neydi lan? Ben blok. Bak, tek kod falan var.
Kanka rastgele bir şey söyledim.
Ha.
Kanka işe yaradı. Hani J K W K bir şey yazdım ama işe yaradı.
Yapma yapma tamam. Tamam sus. Ben bakayım burada. Oha, burada kaç tane kod varmış bunlar? Ne mevzusu? yirmi dakikalığında daha hızlı bir hız veriyormuş. Saptı ve bilmem ne. Herhalde bir YouTuber bu. Sapt. Tamam, burayı ben bir kapatayım şimdi. Telif falan yemeyeyim. Ben buraları kesin editte bulanıklaştıracağım. Şarkı kısmını bu arada arkadaşlar. <coughs> Birazcık hastayım da arkadaşlar. Ne yapacağım? Ha, bu Z ne bakalım?
Ha, işe yaradı.
Yapma. Ha tamam, oyunu ben nereye öğrendim.
Kanka ben de bir tane kod girdim ama rastgele kafadan.
Tamam. Evet, gir.
İşe yaradı, söyleyeyim mi?
Söylemem ama.
Tamam.
Kanka. Ha ben bunu seçtim.
Aslında biraz para kasıp e, bir şeyler alabilirim. Orada bir roket attım meyve gördüm. Roket basayım mı ya acaba? Yalnız ben öleceğim he.
Öleceksin.
Oo, bayağı hızlı level atlıyorum he.
Aynen. Yine iki level oldu.
Bu bin liraya herhalde şurada bir katana görmüştüm. Ha, bu bir dakika, bu statlar bir de. Bu arada bu statlar da şey arkadaşlar. İşte herhangi bir şeye basıyorsun, o sana güç veriyor. Ben şimdilik bilmediğim için meleğe basıyorum şu an. Ya da hasar veriyor diye biliyorum. Ne bunlar? Ha, silah alabiliyorum. Tamam. Kat, katana alayım. Katana her zaman her halükarda daha iyi. Ha.
Ben biraz daha
Oğlum maksimum level kaç acaba?
Maksimum level kaç
Açıklamasında yazıyor arkadaşlar. Ama ben bakmadım. Çünkü hiçbir oyuna asla açıklamasına falan bakmam.
Ben baktım.
Direkt girerim.
Ben gene ben bazen e, şey yapıyorum. E, gireceğim güzel oyun güzel olacaksa ve güzel güzel gibi gözükürse açıklamasına bakıyorum.
Ha, bazen gerekiyor. Bir o bir oyunu bile korku oyunu. O ölüyorum. Hayır hayır hayır.
Galiba ben yanlış değilsem
Kilimi mi çaldın lan sen? Ha yok benim. Yok görmedim.
e, şey e, yanlış değilsem iki bin altı yüzdü baktığıma göre. Yok iki bin altı yüz.
Ya bak beni senin bandi. Gel lan buraya.
Kimin çaldım lan?
Kes lan. Sen benim kilimi çalarken iyi.
Ha
Ha?
Ne kimin çaldım?
Ve bir dakika, bir görev daha tamamlarsam on level olacağım. İlk on level'ım oldu. Bugün arkadaşlar yüksek bir level kasarım. Ha ne oldu? Ha, yeni görev yeri. Ha bakalım. Jungle.
Kanka ben de geleceğim bekle.
Nasıl gideceğiz oraya biz şimdi? Suda su bana zarar veriyor mu? Hayır ama çok yavaş gidiyor. Aa dur bir saniye, bir fikrim var. Dash de iş görüyor ha. Bayağı hızlı dash atıyor.
Olursa
Gerek yok, gerek yok. Para şimdilik boşuna harcamayacağım çünkü roket meyvesi alacağım. Umurumda değil. Aynı hızlı araba bedava. Bedava gemi ne?
şaka yaptım.
Onunla giderken o sırada şunlara bakayım. Gerek yok arkadaşlar, ben gemi almıyorum. Bu arada arkadaşlar burada bir şeyler var böyle, shop falan var. Arkadaşlar benim isim isim yazıyor mu? Ha, isim nereden? Ha, isim burada arkadaşlar. İsmail Sunlight. Bana bir şeyler giftlerseniz sevinirim. Hani böyle oyunlar birazcık, bu oyun ben gördüm bayağı popüler ve güçlü bir oyun. Hani belki ihtiyacım olabilir. Şurada bir yeşil bir eleman var, onunla konuşacağım.
Like atmak isteyenler Bana istek atabilir.
Bu ne böyle?
İstediğiniz gibi istediğiniz kişi
Ha, bu meyve veriyor. Ha. Merhaba, ben Zioles. Ra- random meyveleri her, her iki saatte insanlara satıyorum.
random
Aklında tut. Her ha.
sana iki saat her iki saat
Arkadaşlar her level atladığımızda bu meyve almak bize daha fazla patlayacakmış. Alright. elli level olmam gerekiyor. Tamam. Gayet.
her saat
Şurada
her iki saat
bu ne? Arka Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen var mı? Çünkü ben bilmiyorum bu ne. Yeşil bir şey. Şöyle gidelim. Etrafta daha bir şey var mı? Tamam, ben ilerleyeceğim. Etrafa bakacağım. Neyse ben hızlıca görev alayım. Görev yapalım.
Kanka ben
You big black monkey.
Kanka buton buldum bir tane. Ha. Sen istek attığında bana buton ver.
Nasıl, oyun çok basit arkadaşlar. Ama işte ben bu oyunda sadece bunları olduğunu hiç düşünmüyorum. Çünkü şu oyunun ana ekranına bakınca bile bir ejderha ile bir elemanın savaşını falan görüyordum ben daha. Eskiden babama hep bakıyordum ama asla kendimi hep tutmuştum yani. Hep oynamak istiyordum. Oynayayım, oynayayım. Videolarına falan bakmak istiyordum. Ama tabii ki de bakmadım çünkü bir gün video çekerim. Niye ben mimik yapıyorum? Gerizekalı gibi hissettim kendimi. Direkt Chris Fruit yazsak da verirler mi? O eleman kim lan? Oo, kılıç. Ne yaptı lan bu? Işınlandı mı bu? Arkadaşlar e, buradan tekrardan <laughs> videodan önce diyeyim. Arkadaşlar ben yeni öğreniyorum. YouTube'da on beş dakikadan yüksek bir video çekerseniz, bu bilgisayarlar için gerek diye biliyorum. Video hiç atamazsınız çünkü on beş dakikadan daha yüksek olması için var falan bir, birkaç tarz şeyler var. Ondan dolayı ben bunu yapamadım. Videolarım şu anda part ve bu videonun şimdi taktiği gittim, o kesildi, onun eminim. Bir sonraki videoyu görmek isterseniz bu part bir. Bir sonraki videoyu görmek isterseniz birazcık izlenim gelsin, öyle atacağım. Yoksa sallayacağım, stokta kalacak.